Evet, FPGA kartımıza kablomuzu taktık ve FPGA programında FPGA Programmer kısmına basarak kartımıza bitstream yoluyla ve JTAG'i kullanarak kodumuzu attık. Şimdi şu 3 switch'i kullandık. Switch 0, switch 1, switch 2. Switch 0'da A var, switch 1'de B var ve switch 2'de S var. S bizim seçici bitimizdi. Ve çıkışı bu LED'den alacağız. Şimdi aynısını siz çalıştırırsanız bunların hepsinin yandığını görürsünüz. LED 1'den LED 8, 7'ye kadar. Bunun sebebi default olduklarında yanması. Ekranda şu şekilde rahatsız edici bir görüntü oluşturduğundan ben hepsini sıfır atadım ki rahat bir şekilde LED sıfırımın değiştiğini göreyim. Daha sonrasında bir de şöyle bir sıkıntı yaşadım. Şu an mesela aşağıyken 1, yukarıyken 0 oluyor benim switchlerim. Ama ilk başta böyle değildi. Yukarıyken 0, aşağıyken 1 ve bu kafa karıştırdığı için kodda bütün girişlerin değilini aldım. Şimdi ilk önce MUX'u bir çalıştıralım. Sonra kodda yaptığım değişiklikleri bu videoda ekleyeceğim. Evet, şu an switch 0 iken kimi seçer? A. A nerede? Burada. A 1 iken 1, 0 iken 0. B etkilemiyor çünkü seçme bitim 0'da. Seçme bitini 1 yaptım. Şimdi B 1 ise 1, 0 ise 0 gördüğünüz gibi. Ve A etkilemiyor çünkü seçme biti 1. Evet, şimdi kodda yaptığımız değişikliklere gelelim. Gördüğünüz gibi buraya LED 2'den LED 8'e kadar ekledim ve bunların output olduğunu belli edip ve hepsine 0 değeri atadım ki rahat bir şekilde MUX'umu gerçekleştireyim. Bunlar benim gözümü almasın diye. Daha sonrasında switch'ler tam tersi çalıştığı için burada A'nın değilini aldım. B'nin değilini aldım. Burada S'nin değili vardı. Değilinin değilini alınca kendisi oldu. Burada kendisinin değilini alınca değil oldu fark ettiğiniz gibi. O şekilde. Şimdi asıl kritik kısma gelelim. Herkesi ilgilendiren kısma. Bu pinleri nasıl atadım? LED 2'den LED 8'e kadar. Cevabı basit. Buradan buldum. LED 6 kimmiş? 18. Pinmiş. 18. pini TryPi'dan buluyorum. 18. kime eşitmiş? Buradan 86'ya eşitmiş. Buradan seçiyorum. 86'yı. Başım dönüyor artık. Kaybettim. Bir daha açalım.
Evet. Mesela 86. olması lazım. Bakın, 86 LED 6. Bu şekilde. Şimdi sevap olsun diye, millet ekran görüntüsü alır diye şunları biraz aşağı alalım. Bir hepsi belli olsun. Şu şekilde. Evet. Tamamdır. Tabii ki bunları nasıl buraya ekledim? Tekrardan create block diyerek ekledim ve output olduklarını belli ettim. Burada direkt toplu olarak pinler gözüküyormuş. Evet, sonra ne yaptım? En baştan buna tıkladım ve hepsini yaptı. Ve sonra buna bastım. Ve bir daha karta attım. Bu şekilde. Bir sonraki derslerde görüşmek üzere.